Zula'nın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Kadir. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Süper Platin deste açacağız. Zula'da.
Oyun başladı. Allah. Başladı kardeşim oyun.
Evet, oyun başladı fakat ben biraz geç geldim. Sizin için Süper Platin açtım da bir şey çıkmadı. Evet hadi bakalım. Uf abi burası çok fena.
Ben izle. Aha tek başımayım.
Ne? Helalsin sen Yunus abi, hadi. Hadi. Hadi be.
Ya var ya arkamdan geldi sandım ya.
Dur bekle şimdi Yunus abi kulaklığı çıkartıp geri takacağım. Heh tamam. Abi arkadaşlar görüyor musunuz?
Hadi bizdeyiz arkadaşlar.
Abicim bir çekilin de ben bir gireyim şu yana ya. Oo önümde adam öldü Yunus abi.
Arkadaşlar ilk defa kan görüyor. Aha yakalandım. Baran sağ üstte bak, sağ üstte.
Bu ne abi? Oo bu da.
Sağ üstte bak.
Oo headshot. Headshot diyorsun.
Kelle avcısıyım birader.
Kella. Oo mükemmel.
Arkadaşlar olay tamamen ses kasmak.
Bu ne abi? Uf bu da efsane bir şeymiş ha.
Bu arada Zula'ya sesleniyorum buradan.
Şunu alalım.
Sponsor olmak isterseniz buyurun <laughs> olabilirsiniz.
<laughs> Ya Yunus abi ya.
Değil mi Baran?
<laughs> Aynen. Hop.
Ya ama şimdi hani büyük bir
Abi alamıyorum ya. Abi yani gerçekten var ya.
adam geldi, adam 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 adam.
Alamıyorum. Nerede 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 nerede?
<laughs> Şaka yaptım.
Ya Yunus abi şaka yapma. Şaka yapma Yunus abi. Dur bakayım benim hakem bak hala burada duruyor. Kimse almamış benim hakem. Görüyor musunuz? Oo vay vay vay.
Bu kimin silahı ya?
Kimin? Bilmiyorum Yunus abi, ben de gittim aldım geldim.
O kardeşim adamlar aldılar, koş koş B'ye gel. Of. Sakın gitme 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 gitme. Bırak oyala. Bana alır adam bizi, dur dur bekle. Şuradan bak. Sakın karşıya geçme.
Neden?
Sessiz sessiz shift'e bas.
Yunus abi CTRL'ye basarsan shift'e bas.
Shift'e bas. Sen arkaya bak. Kuruyor. Hadi eyvallah.
Oo GG.
<laughs>
Nerede kuruyordu bakayım? Şu kardeşim ne kuruyorsun sen ya?
Ses kas ya bro.
O. Tamam Yunus abi.
Bunlar, arkadaşlar bunlar çerez ya. Biz eski CS şeyleriniz işte, anladınız. Değil mi Baran?
Ha CS oynuyordun sen değil mi Yunus abi? Sen CS oynuyordun.
Ya biz CS 1.6 oynuyorduk ya.
Hadi be. Ya Yunus abi bir şey diyeceğim ya.
Ne oluyor abi?
Bir şey diyeceğim Yunus abi.
Efendim.
Hop tamam bir saniye. Pardon ha tamam. Evet hadi bakalım arkadaşlar. Hadi bakalım şöyle.
Baran beni izle.
Efsaneyiz. Neredesin Yunus abi? Hangisisin?
Efsaneler yarattım.
Hadi Yunus abi izliyorum seni. Ay Yunus abi biraz yavaş gider misin?
Aha aha aha.
Evet buradan Turkcell'e selamlarımı yolluyorum. Çok güzel bir internetle, çok güzel pingim var. Gerçekten değil mi Yunus abi? Evet yine açamıyorum her zamanki gibi.
Evet Yunus abi hadi. Orada orada orada. Sakin ol Yunus abi. Mario oyununa döndü oyun.
Ben bu adamı alacağım. Aha. Adam arkadan gelmiş ya.
<laughs> Adam şey diyor. Noh alırsın falan.
Harbi mi? Kim dedi?
Ne yo yo hayır öyle bir şey demedi. Şey öyle diyormuş bir de. Noh alırsın falan toak. <laughs> Ama çok iyi montaj olurdu.
<laughs>
Noh alırsın toak.
Ama o lafı kullanmıyorum lütfen rica ederim. Hani o çarpıyor.
Aynen çünkü arkadaşlar öyle hani biz küfürsüz, argo kelimesiz bir kanalız. Ve bugün otopark otopark.
Baran adamlar şeyde geldi. Haberin olsun. Otoparkı bilmiyorum da.
Az önce bomba kurduğu yer. Tam kafadan tamam.
Abi ben neler yaratıyorum böyle.
Tamam sakin. Yunus abi ne oldu?
Adamlar A'ya kuracak. Adamlar A'ya kuruyor.
Tamam. Aa öldüm. Abi adam iki kişi takır tukur öldürdü.
Nerede öldü?
Bu bizim adamı bak sen. Dürbüne bak sen dürbüne.
Ya yapma ya.
Abi bu adam pusmuş takır tukur alıyor. Yunus abi biz şu an...
Baran beraber gidelim. Gel buraya bak.
Lan sen neredesin?
Bekle abi. Sen neredesin? Gel buraya.
Ha tamam önümdesin ha.
Gel bekle. Bıyıklar güzel yakışır.
Yunus abi gözüne ne oldu? Ne yaptın?
Senin bıyık... Dur bekle, bekle. Adamlar buraya gelecek. Bekle abi bekle.
Tamam dur ben de burada bekliyorum o zaman.
Pus pus. Sen burada kal. Orada kal. Arkayı kullan, ben burayı kollayacağım. Baran yürü B'ye. Adam geldi.
Ya o kadar da bakıyoruz abi ya. Aldım.
Arkadan gelecek. Abi gelmiş zaten. Ya yapma ya.
Abi ooo. Yunus abi artı 5. Gördün mü?
B'ye gel bak gel gel gel. Gel gel takip et beni. Gel gel bak arkandayım arkan bak gel. Gel gel bekle abi B'ye gel. Bekle. Bekle bekle.
İçeri gir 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 içeri.
Buraya gel. Sakın dışarı çıkma bekle. Adamlar bir yerleşsin.
Ay Yunus abi baksana çok iyi saklanma yeri buldum.
Ha ateş et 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 yerimizi belli et ha. Ah ah. İyi ki belli ettin ha. Baran ne kadar akıllısın ya.
Teşekkür ederim Yunus abi.
Aa, arkan arkan arkana dikkat et arka. Merdivene merdivene bak. Shift'e bas sağda. Ama dedim sağda dedim.
Abi
Sağda dedim ben.
kafasına nişan aldım halde o abi yapmıyor ya. Ay sakin ol abi. Abi
Bak bu ölecek her türlü.
bu adam bak bak.
Oynayışından belli ölecek bak bak. Bak al işte ya. Demedim mi?
Ya abi nasıl ya? M4A1 oyunun ilk silahıyla oynuyor ya. Bir adam. Hadi Yunus abi hadi.
Bak Baran gel buraya. Gel abi bak Allah aşkına dur.
Yunus abi nazar değdi.
Sen şu arkada dur. Arkada dur sen.
Bu.
Sen şuraya bak. Şuraya bak. Aynen şuraya bak.
Tamam.
Sen oraya bak.
Vay vay vay.
E-sport öldü mü? Tamam. Adam geldi dikkat. İyi ki sana bak dedik Baran.
Gördüm.
Adamlar geldi. Arkana bak. Arkana arkanda.
La yine mi öldük ya? Dikkat et bak direkt sağda bomba atsan ölür. Bomba at. Bomban yok tabi.
Bombam yok.
Atmana gerek yok. Evet flash var. Geldi geldi bak 7 canı var alırsın. 7 canı vardı.
Abi nasıl? Kimin? Hayır 39 canı var Yunus abi adamın.
Aa.
Kime bakıyorsun sen Yunus abi? Ben onu anlamadım ya.
Sana bakıyorum ben ya.
Benim 7 canım yoktu Yunus abi. Benim daha fazla vardı.
Hayır o adamın 7 canı vardı da.
Yo o adamın 39 canı vardı. Ben biraz daha vurdum 39 canı oldu.
Bak
Efendim söyle Yunus abi.
ben diyorum ki sniper olmasa her türlü alırdık.
Sniper nerede vardı ki?
Adamlarda var ya. Avantajlar.
Ha, AWP'leri mi var Yunus abi?
Aynen adamlar avantajlı.
Ben yine aynı yerde duruyorum.
Tamam dur sen. Orada durum aynen aynen.
Ama benim arkamda biri kollaması lazım Yunus abi.
O, kollayan var sen rahat ol.
Allah'ım ya Rabbim, arkamda kim kolluyor?
Bak çık kaç kaç kaç. Abi adam geldi.
Aldım aldım aldım.
Bak şeyden kapıdan gelecek. Kapı kapı kapı. Oradaki kapıdan gelecek. Bak bekle orada dur.
Yana bak yana sen.
A'ya kuracak. A'ya kurdu. A'ya.
Bir kişi kaldı.
A'ya kurdu.
Abi şaka yapma bak. Şu an kasma, şu an kasma, şu an kasma. Adamın 33 canı var Yunus abi hadi. Ne yapıyorsun? Bombayı mı kuruyorsun, bombayı mı çözüyorsun? Hah tamam.
Ah.
Ne yapıyor mis ya tamam. 8-3 abi 8-3 hadi hadi hadi.
Yine aynı şekilde yine yine yine.
Tamam.
Birazcık daha köşede dur. Orada durma. Duvarın arkasına geç. Oraya da bak şu şu. Bak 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 bak. Buraya bak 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 bak. Şuraya gel. Şuraya ateş ettiğim duvarın arkasına geç.
Allah geçemiyorum Yunus abi şeyden dolayı.
Da adam geldi bak bak bak.
Abi nasıl ya? Abi çok gıcıklar biliyor musun yani? Pardon ama gerçekten hani çok zula oynayan birisi de değilim.
Hayda.
Bir de bunun artı 5'i var Yunus abi, biz ne yapacağız? Bu tek attı mı ölürüz biz Yunus abi.
Yani birazcık öyle. <laughs>
Konuşamadım. Konuşamadım. Yunus abi ben aynı yerde duruyorum.
Hadi çevireceğiz bunu. Ya da sen benim olduğum yerde durursun. Karşıya geç.
Abi şey değil mi şaka maka?
Dikkat et ama. Abi siz nereye geç? Adam geldi. Ya kapı bak bak diğer şeyde.
Aa! Beni bombayla öldürdü. Abi artı 5 bomba ne demek Yunus abi?
Abi adamlar çok şey ya. Direkt şey yapıyorlar. Target düşün ya. Bak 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 diyorum bak.
Hani şey.
Abi gözü alamayacak bak bak.
Sen şeyi kim izliyorsun?
Ya şey bro 1 2 3 4 5 izliyorum. Biz bu oyunu alalım.
Bu adamlar bu oyunu...
Çekiliş yapacağız finalde.
<laughs> Abi sen adamda kasıyor mu şu an o adamda?
Aynen ya kasıyor.
Abi sen de kasıyorsun bazenleri.
Aynen aynen.
Abi oyunda problem var. Kesin oyunda problem var. Turkcell'e buradan
Bak şu an bu adam da kastı.
özür diliyoruz. Evet efendim Yunus abi.
O adam kastı en son adam.
Abi bunlar B'ye mi kuruyor A'ya mı kuruyor belli değil ya. Bak adam yine sniper almış gitmiş ya.
Hemen geldi, hemen geldi ya.
Flash kim attı onu Allah aşkına.
Kim attı ben de bilmiyorum.
Adam geldi.
Nerede?
Abi ya. Ne diyeyim ya.
Ya abi herkes bir adam alsa bir tane adam kalacak. Onu da alırsınız ama ya siz de. Tur bitti. Bir şey diyeyim mi arkadaşlar? Ama bugün siz Süper Platin destesini açtık ve hani hiçbir şey çıkmadığını siz de görebiliyorsunuz değil mi Yunus abi? Bugün onları da öğrendik.
Şanssızlık. Bu yüzden şanssızlığa veriyoruz bu oyunu.
Aynen. Bugün nazar da değdi bayağı bir. Değil mi Yunus abi?
Aynen. Abi topluluğu takip et. Topluluğu takip et. Ya da takip etme.
Öldün mü Yunus abi?
Hayır.
Hep söyleyecek bak. Hep söyleyecek.
Abi full arkadalar. Arkanızdan geliyorlar, haberiniz olsun.
Evet ben gördüm.
Hadi yiğitlerim. Sakın silah değiştirme sakın.
Ay kasma ya. Kasma kasma kasma.
Hadi yiğitlerim. Hadi yiğidim benim. Hadi yiğidim. Yapabilirsin bunu. Orada beklersen tabii o iyi ki beklemişsin. Aferin, aferin, aferin.
Artı 5'li kaldı. Artı 5'li kaldı.
Hadi yiğitlerim benim. Son bir kişi. Onu da öldürün.
Tamam Yunus abi sakin ol. Yunus abi?
Efendim.
Burada mısın?
Yes.
Tamam güzel. Nereden gidiyorsun Yunus abi? Ben aynı yerden gideceğim ya.
Abi gidin de. Abi adamlar geldi.
Adamlar geldi. Abi nasıl vuruyor? Yunus abi sana şöyle söyleyeyim, duvar içi bana vurdu. Duvar içi bir de headshot, görüyor musun?
Gördüm. Bana da attı kafadan.
Abi şaka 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 şaka. Abi Mekon Uzi kullanıyorlar.
Ya al işte ya.
Uzi kullanıyorlar ya.
Abi adamlar çevirir ki çok kolay.
Adam bakar mısın? İsmini random atmış.
Bak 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 bak. Bak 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 bak. Adam baltayla öldürecek bak. O onu alsın helal diyeceğim. Bak gördün mü?
Aldı mı?
Yo. <laughs>
Ha, almadı. <laughs> Onu aslında şey yapacağım.
Bak adamlar burayı target yapıyor. Gel B'ye gidelim biz. Gel gel. Takip et beni.
Hangi ne taraftan?
Sola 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 gel.
Ha tamam. Tamam.
Sola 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 sola.
Dur bakayım şöyle.
Sola gel abi. Gel gel gel.
Adam geldi mi?
Ya da içeri kay, içeri kay, içeri kay.
Gel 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 gel. Aldım.
Dal dal dal. Arka geç. Arkada arkada. Ya yapma ya. Öldün mü? Bak bir kişi var aynen.
Hayır.
Flash varsa flash at.
Onu trollemek için atmıştım.
CTRL
Ya abi şaka mısın sen ya?
aldım.
Üf.
Yapabiliyorsak yine aynı şekilde yapalım bak gel.
Bence de hadi hemen B'ye.
Gel gel gel. Bekle hemen dalma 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 içeri. Adamlar arkadan da geliyor sıkıştırıyorlar. Helal.
Tamam sakin.
Arkadan geldi. Arkadan geldiler geldiler.
Hayır ya abi iki taraftan insan saldırır mı? Bir durun ya.
Abi bizimkiler şey yapmayı bilmiyor ya.
Abi şey yap, nasıl sen vurmayı bilmiyorlar gibi değil mi?
Yani.
Böyle sağ sola ev sadece. Artı beşliği al al al.
Bak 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 bak. Al işte ya.
Bir şey değil mi? Oyun bitecek ha. Kaybettik kesin. Ha yok. Daha değil. Hadi bakalım Yunus abi. Aynı aynı hadi. Hop.
Sen geç abi.
Orada sen de onlar oradan mı tutacaksın?
Aynen. Arkadan geliyorlar. Geldiler bak arkadan geliyorlar. Bak Baran çık çık. Arabanın arka önüne geç. Adam geldi. Arkada arkada.
Ya nerede? Abi o arkayı tutun bari bir ya. Bir şey değil mi? İkinciyim ha. Ne? Sen mi ikincisin ben mi?
Ben üçüncüyüm.
Abi. Neyse arkadaşlar.
Burada videomuzun sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bugün de şanssız bir Zula videosu oldu. Sağlık olsun artık, sağlık olsun diyelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Diğerki videoları izlemek için de şuradaki i kartından izlemeyi unutmayın. O videoda ara ara böyle fışt diye gelmiş olabilir. Gidip siz de izleyebilirsiniz bu videoyu bitirdikten sonra, hani bitirdikten sonra hep sevinirsiniz. Ve bugün şunu öğrendik arkadaşlar. Süper platin açacaksınız. Bence önce şansınız böyle iyi bir gün de açın. Çünkü biz hemen videoda açtık, sonra AK-47 aldık. O da güzel oldu değil mi Yunus abi?
Aynen.
Evet, bu arada Yunus abi geldiğin için teşekkür ederim sen de.
Önemli değil her zaman.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz ve bay bay.
Bay bay.
Bay bay.